Eskiden sabahlara kadar CS oynardık. Hatırlıyor musunuz o zamanları? Ekranın ortasındaki o klasik crosshair'ı gördüğümüz anda başka bir oyuna geçerdik sanki. Arkadaşlarla sabahlara kadar Mirage, Dust 2 dönerdik. Round bittiğinde bir el daha derdi, sonra sabah ezanına kadar devam ederdik. Kimse FPS nedir, ping kaçtır, FOV kaç olmalı diye düşünmezdi. Oyun sadece oyundu. Eğlenmekti, gülmekti, arkadaşlarla kavga etmekti. O en sona kaldığında kalbinin atışını hissetmekti. Şimdi ise bilmiyorum. Aynı tadı vermiyor. Ekranda aynı harita, aynı silahlar ama o ruh sanki yok olmuş gibi. Neden? Gelin biraz bunu konuşalım.
Geçmeden önce küçük bir bilgilendirme. Bu videoyu bir adet Steam Random Key'e sakladım. Videoyu başından sonuna kadar izleyerek bu gizli Steam Random Key'ini bularak Steam'inizde aktifleştirebilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun. Eğer bu videodaki Steam Random Key'i kaçırdıysanız kanala abone olup bildirimleri açarak bir sonraki videolardaki Steam Random Key'leri yakalayabilirsiniz.
Bence en büyük fark şu. Eskiden oyun oynarken gerçekten oradaydık. Dert yoktu, stres yoktu, sadece oyundaydık. Şimdi herkesin kafasında bir tane şey var. FPS düşük mü? Netim gecikiyor mu? Biri reportladı mı? Vek yer miyim? MMR'ım düşer mi? Oyun o kadar ciddiye binmiş durumda ki eğlence kısmı kayboldu. Counter Strike 2 mesela. Evet, grafikler mükemmel, fizik motoru harika, Source 2 motoru acayip şeyler yapıyor ama bazen oyun oynarken düşünüyorum. Ben gerçekten eğleniyor muyum yoksa sadece o eski hisleri ararken mi oynuyorum? CSGO zamanlarında bile o nostaljik hava vardı ama asıl büyü CS 1.6 dönemindeydi. Hatırlıyor musunuz o LAN kafe zamanlarını? Ekranın karşısında oturmuş 5 kişilik takım kurmuşsun. Klavyeden sesler geliyor, biri short geliyor diye bağırıyor, diğeri smoke at diye bağırıyor. O bağırış çağırış, o gerginlik, o ter basan clutch roundları. İşte o hissi artık yaşayamıyoruz. Çünkü şimdi herkes kendi evinde, sessiz bir ortamda, mikrofonu kapalı, oyun sesi bile kısılmış bir şekilde oynuyor. Takım oyunu bile tam anlamıyla yok. Herkes bireysel. Eskiden takım olmak vardı. Şimdi sadece rank kasmak var. Bir de topluluk değişti. Eskiden oyun oynayanların sayısı azdı. Herkes birbirini çok az tanırdı. Oyunlarda saygı, sevgi vardı. Şimdi her maçta toksik birileri denk geliyor. Hileleri var, trollemeler bitmiyor. Eğlenmek istiyorsun ama karşındaki adam sana bağırıyor, küfrediyor. Oyunun havası bir anda bozuluyor. CS2 bunu biraz düzeltmeye çalıştı ama oyuncu kitlesi çok büyüdü. O samimiyet kalmadı. Küçük bir topluluk büyüyünce ruh da kayboluyor. Bir diğer neden de bence her şeyin fazlalaşması. Eskiden elimizde bir oyun vardı. Counter Strike. Bütün arkadaşlar onu oynardı. Şimdi herkes farklı oyunda. Biri Valorant, biri Apex, biri Warzone. O birlik hissi yok. O zamanlar hadi akşam Dust 2'de buluşalım derdik. Şimdi kimse sabit değil. Herkes bir oyundan diğerine geçiyor. O yüzden o bağ, o alışkanlık da kalmadı. Bir de dürüst olalım. Oyunlar artık çok hazır. Her şey elinin altında. Otomatik konfigürasyonlar, aim trainerlar, FPS boost rehberleri. Eskiden oyun oynarken gerçekten eğleniyorduk. Bir smoke'u deneme yanılmayla buluyordun. Bir taktiği arkadaşınla deneye deneye keşfediyordun. Şimdi herkes YouTube'dan izliyor. Aynı crosshair, aynı ayar, aynı taktik. Herkes aynı oynuyor. Yani fark kalmadı. Oyunun kişiliği yok artık. Eskiden senin kendi tarzın vardı. Şimdi herkes kopya gibi. Ben mesela CS2'yi seviyorum ama bazen oynarken o eski hissi özlüyorum.
CSGO'da bile o kadar keyif alırdım ki sabah olduğunda bu son el derdim ama hiçbir zaman son el olmazdı. Şimdi 2-3 maç oynuyorum, sonra sıkılıyorum. Çünkü artık oyun seni o kadar zorlamıyor. Eskiden kötü bir round bile eğlenceliydi. Çünkü deneyim kazanıyordun. Şimdi kaybedince sadece tilt oluyorsun. Çünkü artık sistem seni puanla değerlendiriyor, keyifle değil. Belki de sorun oyunlarda değil bizde. Yaş ilerledikçe o saf eğlence duygusunu kaybediyoruz. Artık oyuna girerken bile video çekeyim mi, klip çıkar mı, rank düşer mi diye düşünüyoruz. Eskiden sadece oynardık. Şimdi performans kaygısı, içerik üretme baskısı, rekabet hepsi üst üste biniyor. Yani oyun artık oyun olmaktan çıkıyor. Bir görev haline geliyor. Bir de hile meselesi var tabii. CS2 çıktığında herkes yeni VAC sistemiyle hile bitecek diyordu ama hile hiçbir zaman tam bitmiyor. Eskiden bir hileye denk gelirdik, sinir olurduk ama geçerdi. Şimdi her maçta bir tane bile olsa şüphe var. Bu adam wallhack mi açtı, aimbot mu acaba diye düşünmeden edemiyorsun. Bu şüphe bile oyunun tadını kaçırıyor. Çünkü rekabet adalet duygusuyla güzeldir. Adalet kaybolunca rekabet de anlamını yitiriyor. Yine de şöyle bir gerçek var. O eski tadı aramamız aslında o dönemlerin bizim için ne kadar özel olduğunu gösteriyor. Belki o dönem oyunlar gerçekten daha iyi değildi. Sadece biz daha masumduk. Daha az şey biliyorduk. O yüzden her şey daha büyüleyiciydi. Şimdi oyunlar sinema kalitesinde ama hissettiğimiz duygu o kadar güçlü değil. Çünkü artık her şey çok kolay ulaşılabilir. Bir şey kolaylaştıkça değeri azalıyor. O zamanlar bir sunucuya girmek bile olaydı. Şimdi tek tıkla giriyorsun. İşte belki de bu yüzden o büyü bozuldu. Ama yine de bazen gecenin bir vakti CS2'ye girip Dust 2 açtığımda o nostalji geri geliyor. O bombayı kurarken çıkan ses hala içimde bir şeyleri harekete geçiriyor. Çünkü o ses sadece bir oyun sesi değil, bir dönemin sembolü. O dönem oyun oynamanın sadece rekabet değil, bir paylaşım olduğu dönemde. Şimdi belki o kadar saf değiliz. Ama o hissi ara sıra bile hissetmek bile güzel. Belki de asıl mesele şu. O eski tadı bulmak istiyorsak oyunu değil kendimizi değiştirmemiz lazım. Eskisi gibi düşünmek, eskisi gibi oynamak, yani sırf kazanmak için değil, gerçekten eğlenmek için oynamak. Çünkü o hissi kaybettiğimiz an oyunlar ne kadar gelişirse gelişsin bize aynı mutluluğu veremeyecek. Ve son olarak belki de o eski günlerin tadı hiçbir zaman tam olarak geri gelmeyecek. Ama bazen bir maçta, bir clutch roundunda, bir dost sesinde o eski duygunun küçük bir parçasını bulmak bile yeter. Çünkü o his bir oyunun içinden çıkmadı. Bizim içimizden çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Onun dışında küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an bu videonun altında hype özelliği aktif olmuş olabilir. Ücretsiz bir şekilde eğer aktif olduysa hype gönderebilirsiniz ve yeni insanlara daha çok videolarımız ulaşır sizlerin sayesinde. Ve eğer maddi durumunuz el veriyorsa yine videonun altında süper teşekkür gönderebilirsiniz. Bu gönderdiğiniz bağışlar hem kendi yazılımımız olan Evasive Software'in geliştirilmesinde kullanılıyor, hem de sizlere yeni videolar hazırlamam için bana bir motivasyon kaynağı oluyor arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Tam bu noktada bilgisayarını optimize ederek ve kasma donmaları engellemek isteyen, oyunlarda FPS'lerini daha yüksek almak isteyen arkadaşlar için elimde çok güzel bir program var arkadaşlar. Tabii ki de oyunlarda yüksek FPS alabilmek için donanım bileşenlerinizin çok kuvvetli olması gerekiyor. Fakat yardımcı programlar sayesinde de gecikmeleri, kasmaları, donmaları giderebilirsiniz.
Dur bir dakika. Sen de şu an evasivesoftwareapp.com sitesine gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olup panelinden Evasive Software'i indirebilirsin. Setup dosyasını indirdikten sonra basitçe giriş yapıp DNS VPN bölümünden başlat tuşuna basıp geçici olarak DNS adreslerini değiştirip şu an ülkemizde kısıtlı olan Discord'a erişebilirsin. Ya da herhangi bir kısıtlı web sitesine girebilirsin. Gördüğün gibi Discord'a tıklıyorum ve burada Starting Service deyip Discord açılıyor. Daha sonra performans bölümünden gereksiz dosyalarını temizleyip bellek kullanımını azaltabilirsin. Ağ kısmından ağ hızını ölçebilir. Sistem menüsünden sistem bilgilerini görüntüleyerek bazı öneriler alabilirsin. Bu sayede gereksiz dosyalarını temizleyebilir, bilgisayarını optimize eder ve oyunlarda daha yüksek FPS alabilirsin. Ayarlar bölümüyle programını özelleştirebilir ve bizi desteklemek için bağış yapabilirsin. Yeni bir program olduğu için ilk 10.000 TL'lik bağış ile imkan ölçüsünde ülkemizde fidan dikimi gerçekleştirilecektir. Ve diğer bağışlar programın geliştirilmesi için kullanılacaktır. Eğer maddi durumun el veriyorsa bizi desteklersen seviniriz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.